Merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us oynuyorum. Bu arada önceki videolarımda falan hiç abone gelmemiş. Yani aslında abone o kadar ihtiyacım yok. Like atsanız da olur ama yani yine abone de önemli. Şimdi ben arkadaşlarımla böyle arkadaşlarımın da benim gibi kanalları var. İşte ben böyle o kanalları böyle bir yere koydum. İşte kanalları falan yarıştırıyoruz. Şu anda bizim kanalımız yani Uyuyan Eşek işte. Sondan ikinci sırada. Bunu birinci sıraya koymaya çalışacağız. Birinci sırada yani başka bir kanal var. 64 aboneyle. Tabii yani ben minik kanalları falan yarışıyorum. Daha o kadar küçük kanalları yarıştırmıyorum. Neyse işte amacımız o birinci kanala ulaşmak. Sizin de desteğinizle beraber rahat rahat ulaşabiliriz. Neyse o zaman ben hemen oyuna başlayayım. Şimdi şuraya atlayayım, siz beni oyundayken görün. Evet arkadaşlar, geldim. Evet, şu anda devam ediyoruz. Girmek çok uzun sürmedi ama yani yine sıkıcı olurdu diye ben burayı kesmek istedim. Evet, herkes bir gelsin. Bir kişi daha gelsin, oyun başlar. Ya da yani şimdi de başlatabilirler de. Neyse, ben bu mavi olalım, zaten fark etmişsinizdir siz de. Daha önce Among Us oynadıysanız size yani arkadaş falan olabiliriz. Yorumlara yazarsınız siz. Neyse, başladık. Güzel. İnşallah ölmeyiz de. Ya da bir mi impostor? Ha yok, impostor değiliz. Bakalım kim impostormuş. Hadi bakalım. Among Us'u da oynamayı da bayağı çok oldu ha. Neyse katılıyorum hala, bir dakika dur. Haritaya nereden baktığımı unuttum. Bak. Hiç kimsenin yakında olmayacağım kanki ben. Birisi benim yanıma geldiği anda ben böyle pa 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 diye kaçacağım. Ya bu haritaya ha. Aa. Abi. Okey. Ya yanıma gelen her kişiden şüpheleniyorum ya. Hemen göreve gidelim. Şurada bir tane. Pardon. Şurada bir tane görev var. Tamam, haritayı kapat. Haritayı kapat. Hemen görevi yapıyorum. He tamam ya, ben bu görevi biliyorum. Okey. Burayı hızlıca yapalım hemen. Okey, güzel. O birisi ölmüş. Okey. Vallahi öldüren kişiyi falan hiç görmedim. Belki ben hiç kimseye oy vermem. Atlarım ben burayı. Okey, herkes bir şeyler falan yazıyor. Hiç kimse benimle ilgili konuşmuyor, o güzel.
Vallahi ben hiçbir şey yazmayacağım. Öyle bekleyeceğim sadece. Hatta ben hiç kimseye de oy vermiyorum. Okey, ben gittim kardeş. Siz istediğinize oy verin artık. Güzel güzel. Herkes oy veriyor. Tamam, benimle ilgili hiçbir şey konuşulmamış. O yüzden sıkıntı yok. Herkes oyunu veriyor. Bir kişi kaldı sadece. Kesin o da imposter falandır ya. Evet, bir eleman öldü. Hadi bakalım. Tamam, bana hiç oy yok. Okey. Oo, 2 numaraya aşırı oy verilmiş. Yani 4 kişi birden oy vermiş. Bakalım imposter mı? Oo. Yanlış kişiye oy vermişler. Güzel, devam. Abi beni şuradan bir... Onu gelme gelme dur. Bu imposter artık o imposter. Ben on... Ya görev olmayan yere gidiyor. Aynen, bu %100 imposter. Yanıma gelme. Dur bekle. Benim bunun olduğu yerden gitmem lazım. Ben burada bekleyeceğim, tamam mı? Görev mi yapıyor bunlar da? He, tamam. Ya bu niye rastgele yerlerde dolaşıyor? Tamam hadi, sorun yok. Oh güzel. Okey. Ama bak. O baby'm işte, neyse artık o kahverengili %100 impostor ya. 9 saattir oradan gitmedi. Görev olmayan yerlerde görev yapmaya da çalışıyordur. Bekle. Görevlerde de. Gerçekten bu adada bayağı riske girdim ha demin. Aşağı in. Pardon, sağa git. Şuradan aşağı in. Tövbe tövbe. <clears throat> Herkes ölüp ölüp duruyor ya. Majima Goro ölmüş. Majima Goro. Okey, tamam. İki kişi ölmüş. Çok fena şeyler oluyor. Ben hiç kimseye oy vermeyeceğim yine. Ver diyor. Bere bere. <laughs> Konuşmayı unuttum. Neyse okey. Ben yine hiç kimseye oy vermiyorum. Tamam, zaten bana hiç kimse oy vermez diye düşünüyorum. Benimle ilgili hiç kimse konuşmuyor. Ben gittim kendi görevimi yaptım kardeşim. Ya Baby Chant %100 yani. Imposter da ben niye ona oy vermedim? Bana niye oy verdiniz ya? <laughs> Ben ne yaptım? <laughs> Evet evet. İki kişi bana oy vermiş. Bana niye oy veriyorsunuz? Ben ne yaptım? Ben gidiyorum görevimi yapıyorum sadece. Ben yanlış yere gidiyorum. Göreve gidelim. Görev burada görev. O.
Benim umurumda değil kardeşim. Ben burada görevimi yapıyorum. Bu kadar mı? Ne yapacağım? Bitti galiba. Lan. Ha, neye basacağım? Ben bu görevi daha önce hiç yapmadım ki. Ne bileyim ben. Ne yapacağım, ben burada mı bekleyeceğim? Tövbe tövbe, kim bastı butona? Ne batmış. Niye basıyorum butona, ne oldu? Ne oldu kardeşim, derdin varsa söyleyeceksin. Yine birileri ne oldu tarzında bir şeyler diyor. Ha, benim hakkımda konuşmayın. Bak ben sadece gidiyorum. Görevimi yapıyorum, tamam mı? <laughs> Bak ya, yazmıyorum bile 9 saat. Hiç kimseye oyum yok. Hiç kimseye oy vermiyorum. Ya Baby Chant %100 ya artık. Ama aslında ben niye oyununa oy vermiyorum 9 saattir ya? Abi bak sakın bana oy vermeyin, tamam mı? Ben hiç katil değilim, alakam bile yok. Zaten izleyenler gördü. Evet, Slow Task en çok oy verilen kişi oldu. Okey, bana hiç kimse oy vermedi, istediği hiçbir şey yok. Katil mi? What? Hayır ya. O değil de çok az kişi kaldı ya, ben de hiçbir şey yazmadım ya. Şimdi bunlar şüpheleniyordur benden ya. Ben ondan korkuyorum. Benden şüphelenmeyin kardeş. Ya şu Baby Chant'ten ben çok korkuyorum. Baby Chant mi işte? Chant mi Allah'ın yazdı. Ya. Ya Baby Chant dur. Kesin o yaptı ya. Dur bekle. Lan <laughs> nereye gidiyorum ben? Dur bekle. Kapa haritayı, kapa kapa. Abi. Imposter olsa zaten yanıma gelirdi de. Ya kim ölüyordu saattir? Görevi de bulamadım zaten daha gidene kadar. O Baby Chant ölmüş. Ben Baby Chant'ı 9 saattir impostor zannediyorum. Impostor zannediyorum. Evet, 8 dakika olmuş. <clears throat> Bunu iki tur falan oynarız. Sorun olmaz. Bak ben hiç oy vermedim. Ya oğlum bunlar artık benden çok şüpheleniyor ya. Hiç kimseye oyum yok. Biz kırmızıda olandan şüpheleniyorum şu anda. Ya da yok şeyden. Şu en sağdaki en üstteki var yani. <laughs> Bir kişi daha elendi. Ya o bence impostor değildir bak. Bunların da arasında 9 level'ım ya ben. Hepsinden daha yükseğim. Neyse.
Victory. What? Ha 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 ha. Kazandık. İşte bu. Evet. İşte bu. Şimdi bir tur daha oynayacağız arkadaşlar. 8-9 dakika olmuş. Tamam. Bu oynayacağımız son tur olsun. Çünkü video o zaman bayağı bir uzar. Kısa sürerse de bir tur daha oynarız. Sorun olmaz. Lan buz ne? Ne oluyor? Aşırı hızlıyım. <laughs> What? Evet, katil olmadığımı öğrenmiştim artık. Katil olursam ya ben katil olmakta o kadar iyi değilim. Neyse yine deneriz ya. Düşünsene herkesin gözü önünde birini öldürüyormuşum. Neyse şu iki kutu arasında dolanıyorum başlayana kadar. Şu bilgisayarın başındaki adam da bu şeyi kurmuş. Nasıl diyeyim, o işte oyunu kurmuş. Yani oyunu kurmuş derken Among Us'u o adam kurmamış yani. Bu şeyi kurmuş. Odayı kurmuş. <laughs> Tövbe tövbe. Konuşamadım ya. I am ready. Herkes bir şeyler yazıyor. Evet. Adam rastgele bir şeyler seçti. Nereden bu? What? Başlıyor, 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 başlıyor. Hadi. Evet, güzel. Oyun önce büyüklensin de. Tıttırdı. Tamam, başladı. Kes. Heh, tamam. İki impostor var ya. Ya şimdi ayva yedik ama. %100 öldük. Hatta ilk turda öldük. O kadar inanıyorum kendime. Bak hiç kimse yok. Burada görevimi yapayım. Güzel. Kapat. Lan görevi yaptım ya. Tövbe tövbe. Tam görevi yapıyorum. Ölü raporu verildi. Ama bu kadar hızlı ölmeyin ya. Ama çok hızlı ölüyorsunuz. Bana bir şey demediniz değil mi? Glossame. Glossame kim? Pembeli olan. 15 level. Oha. Bu 16 level. Aslında oraya ulaşmak o kadar zor değil yani. Oyunu her gün oynasanız hızlı hızlı ulaşırsınız tabii de. Ben o kadar oynamıyorum yani. Bir de ben artık video yapacak içerik bulamıyorum ya. O yüzden zorlanıyorum artık. Ama yani yine Among Us'u falan ne bileyim şu Minecraft'ı, şu dünyaya virüs bulaştırma oyunu falan bir daha çekelim. Ama önce 30 tane abone gerekiyor ha, onu da unutmayın. Ne kadar oldu? 11 dakika. <clears throat> 11. Aa, ben daha oy vermedim.
Oy ve hiç kimseye oy vermiyorum. Tamam, bu Gloss Samem işte, neyse artık. Bir de Game Beli adını söyleyemedim ya. Keşke buradaki herkes Türk olsa. Çok daha kolay olurdu. Neyse. Bir eleman oyundan çıktı. Acaba impostor mu çıktı lan oyundan? <laughs> Impostor oyundan çıkabiliyor mu? Çıkar da. O zaman çıktığı anda da biz kazanırız yani. Dur bekle, kaç dakika olmuştu? 12. Heh, unutmuşum ya. Oo. Bir dakika dur. Ben niye hiç kimseye oy vermedim ya? Abi herkes onun impostor ol, tamam mı? İmpostormuş zaten. Bir tane. Yo, impostor değilmiş. Hayır. Onu. Artık yeter, şu görevi bitirmek istiyorum. Oh. Olamaz. Ya ışık. Birisi geliyor galiba. Birisi geliyor. Demin gör. Abi tamam dur, birisi ışığı açtı galiba. Evet, açmış. Ben de fuck. Okey. Buton ne? O buton ne? Ananı. Ananı. Kaç kaç kaç. Ha, bir dakika dur ya. Ben bu alarmdan nedense birazcık tırsıyorum geldi anda böyle. Ne oluyor? Evet, damacana gibi bir şey bu. Kodum buraya mı gireceğim? Öldük ya. 3 9 1 1 9. Gelme. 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 Oho, herkes ölüp öldürüyor. Dur. Öleceğim zannettim bir an ya. Ödüm koptu. Bu inşaatlar, ben bu inşaat ha! <laughs> Ben onu sevdim. O adamı. Ne oldu? Okey, 10. level oldum. Videonun 14. dakikası. Acaba bir level daha mı oynasam ya? Hadi tamam, bir kez daha oynayalım. Zaten 14 dakika olmuş. Bir tane daha oynayalım. Sonra bitirelim. Okey. 4 kişi var. Herkes çıkıp çıkıp duruyor. İnşallah bu sefer de katil olmam. Ben nedense katil olmayı sevmiyorum. Yani öyle bir şey var. Herkes katil olmayı sevmez mi? <laughs> Ben sevmiyorum işte ama. Neyse, gerinelim böyle. Ben nedense şeytan olsun burada. Ben niye şeytan oluyorum?
Neyse, en azından rengim her zaman kırmızı ya. Hiç kimse benim rengimi almamış, o yüzden çok güzel. Evet. Ben ilk turda bu kaka adamdan şüpheleniyordum ama artık şüphelenmiyorum. <laughs> Kaka adam. <laughs> Evet, bir tek bu elemanla ben kaldım. Ya gerçi o da çıktı ya. Biz de çıkalım o zaman. Bir dakika, nasıl çıkacağımı unuttum. Ya da boşver çıkmayı. <laughs> Nasıl çıkacağımı ben nasıl unuttum ya. Evet evet. <laughs> Nasıl güzel. Merhaba. Bu kim ya? <laughs> Neyse arkadaşlar, ben şurayı 2 dakika bir keseyim. Herkes geldiğinde tekrardan yapacağım. Bekleyin. Evet arkadaşlar, herkes geldi, artık başlatayım şunu. Güzel. 10 kişi olmasa da 9 kişi olsa da olur. Güzel. Tamam, başlıyoruz. Kayıtta mıydı? Ha, tamam. <laughs> Benim koptu. Okey. Tamam. Yine iki imposter var. Ben onu ayarlamayı unuttum. <laughs> Neyse olsun. Oo. Gelirseniz yes. Tam gittiğim yerde görev çık. Orada değilmiş ya. Hemen oraya gidelim. Abi hiç görev yapamadım. Benim acilen görev yapmam gerek. Görev yapamazsam beni impostor sanabilirler. Ya oha. Abi en azından bir gözlerinin önüne şey yaptılar ya. Nerede bu salak? Bunu da gebertmiş. <laughs> Bir de dolaba saklanıyor. Terbiyesiz. Neyse. Diğerlerine bakalım ne yapıyorlar. Of be. İki tur üst üste kazanıyor mu? Bir dakika, ben ikinci turda öldüm ya. Yoksa yani şey kaybettim mi kazandım mı? Hiç anlamıyorum. Evet. Bakalım ne oluyor. Bekleyelim. Hadi bakalım. Uf. Evet, adamlar şöyle bir şeyler yapıp yapıp duruyorlar. Bu oylama için videoyu kapatırım. Uzun olmaya başladı çünkü birazcık. Neyse, bitiyor. Az kaldı. Herkes oyunu veriyor. Ve <laughs> sen de oyunu ver de bitirelim artık. 4 kişi ölmüş. Oha.
Bir eleman gitti burada. İmpostor değil galiba. Hayır, impostormuş. Lan keşke ölmeseydim ya. Of. Neyse, güzel. Güzel de. Evet, artık çıkabiliriz. Arkadaşlar, siz de eğer videoyu beğendiyseniz siz de gelip yani benimle birlikte oynayabilirsiniz. Hatta ben videoda paylaşırım. Yani videoda çekerim öyle. O zaman bugünkü videomuz da bu kadardı. Herkese görüşürüz. Like atıp abone olmayı, pardon yani direkt like mı atsın? Yok, abone olun da boş verin like şimdi. Ya da boş verin like atın. Yani neyse işte istediğinizi yapın. Görüşürüz. <laughs>